Ben ne yaparsam yapayım, ne kadar günah işlersem işleyeyim, şuna eminim, adım gibi eminim. Annemin karşısına çıksam, anneciğim affet beni desem affeder, biliyorum, eminim. Annemin kalbine o şefkati koyan Allah da affedecektir inşallah. İşlemiş olduğum günahlar ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın rahmeti daha büyük. Bunu biliyorum. Affedeceğini ümit ediyorum. Allah'tan ümidi yalnız kafirler keser. Onu da biliyorum. Gaflete düşmekten korkuyorum. Bazen oluyor dünyaya böyle kapılıyoruz, unutuyoruz. Ne kadar da iman dersleri yapsak, ne kadar da sohbetleri dinlesek unutuyorsun, her şeyi unutuyorsun. Çok arkadaşlarımız var, tanıdıklarımız var. Doğruyu yanlışı biliyor ama yanlışı yine de yapıyor. Biz bu günahlarla sınandık, bu imtihanlarla sınandım. Birçoğunu başaramadım. Allah Mehmet Hoca'dan razı olsun. Videoları bana çok destek oldu, çok yardımcı oldu. Allah'ı tanımayı öğretti. Allah'ı tanıdıkça daha da bir Allah'a güvenim arttı. Artık sadece Allah'a güveniyorum demiyorum. Allah'a güvendiğimi hissediyorum.